Arkadaşlar öğrendim. Durun bekleyin şöyle yapayım da. Öğrendim şeymiş sıkıntı olan. Bu tekli yapıyor. Elmaslı ise şeyle yapıyormuş arkadaşlar. Bize hiç mi elmas yok ya? Elmaslı tam yapıyormuş. O elmaslı değil mi? Evet. Elmaslı tam yapıyormuş arkadaşlar. Bunu yine kullanırız. Ama elmaslı kırıldığı zaman. Bakın biyomunda ne kadar varsa o kadar yapıyor. Şöyle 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 şöyle. Bir tık daha büyütek. Bir tık daha büyütsek nasıl olur? İyi olur. Şöyle. Tamamdır. Şurayı kapatalım. Burada sadece hayvanlarımız olacak. İyi oldu. Şimdi şu madene de bakacağız. Nasıl oldu? Bir adım daha, tamam. Şurayı da şöyle yaptık mıydı? Bunun için de odun alalım biraz. Hadi aç şunu. Odun kasmamız lazım. Demir vardı bize. Balta yapıp direkt odun kasalım biraz. Hemencik çıkalım. Bir altın elma yapmıştık. Yiyelim. Ben şu madenim, madenimi, maden makinemize bakalım. Kömür, kömür, kömür. Burayı bak yavaş yavaş bulmaya çalışıyor. Şunu, şu, şuradan kırak. Bugünlerde ruhumda bir uğur var. Şimdi arkadaşlar kıralım şunu.
Sen kimsin ben öldüreceksin? Öyle. Hmm. Alalım. Yeter mi ya? Yetmez değil mi? Şunları da kıralım. Bir bakalım. Yeter. Evimiz ha bu tarafta. Şimdi arkadaşlar bunu yaptıktan sonra şunu da kırak da lazım olur belki. Enderman. Öldürmem lazım. Ender incisi çıktı. Gördüğünüz bak, ne ile ne bir şey yaptık. Ender incisi çıktı. Şimdi iyi bakın ne yapacağım. Sınırsız bu ne? Yanlışlıkla kalkmışım. Sınırsız Ender Pearl yapacağım. Onu lan. İlk önce öyle iki tane şey yapalım. Nasıl yapılıyordu? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft çekiyoruz. Minecraft'ta bildiğiniz gibi build craft diye bir serimiz vardı. Yayınlarda çekmiştik. Yayın Twitch yayınlarımıza geliyorsanız görürsünüz. Yayında bunu yaptık. Yeni ev yaptık. Yeni bot yaptık. Ve sandık odamızı yaptık. Yani bayağı iyi. Şurada madenlerimiz var. Bir de maden yaptık. Evimize dekoras dekor verdik. Büyük bir harita yaptık. Bayağı güzel yaptık ev yeri. Bu bölümde de yapacağımız şey, yani yapacak şey bakalım. Dur göstereyim hemen. Şöyle şöyle. Nerede ya? Lava. Dur bu değil. Bir bulabilsem. Şimdi bir bulayım bir. Şey göstereceğim. Ender Dragon şeyi var. En güçlülerinden birisi galiba. Bakayım bir.
Yok, bu değil. Heh. Bunu yapacağız arkadaşlar. Nether yıldızı için ne lazım? İlk Diamond'ı yapacağız. Nether yıldızı için ne lazımdı ya? Ne? Arkadaşlar ne lazım olduğunu unuttum. Nether yıldızı için ne lazımdı? Cam lazımdı. Elmas lazımdı. Arkadaşlar bakıp geliyorum. Arkadaşlar öğrendim. Yani biliyordum da şimdi tam öğrendim. Nether yıldızı obsidian'le şey neydi o? Wither iskeletten çıkıyormuş. Biraz zor ama yapacağız. Başaracağız. Bunu yapmak için. Ve dur. Galiba şunlar da aynıydı ya. Aynı işi görüyorlardı şunlar da. Ne bak. Metal build. Evet, bunlar da aynı işi görüyor. Biz onu başka bir bölümde yapak. Şimdi diamond diamond da, diamondlısını değil de şeylisini yapak şimdi. Elimde diamond yok. Bir demirlisini yapak. Şey odası yapacağız arkadaşlar. Malzeme odamız var. Bu bölümde tarla yapacağız. Sonra tarladan sonra ne yapacaktık? Çiftlik yapacağız. Onlar için de bize bunlardan lazım. Yani bu malzemeden. Şimdi şöyle bir yapalım. Ha, burada. Şurada yapalım hemen. Bu botu böyle veriyor. Ben böyle aldım. Şimdi şuradan birazcık da odun alsak. Bakın arkadaşlar diyeceğim. Ha, bu iron'lısı. Çiftliğimi ilk önce çiftlik yapacağız. Onu buraya mı yapayım yoksa yanına mı? Bence burada da menkul ya. Şimdi şöyle yapalım ilk. Bu kadar yeter.
Evet. Tüm olsan ol. Ya. Şunu bir kıralım bir. Bunun top topluk atıyordu bu. Ha bak burada üçlük atıyor. Niye böyle yaptı şimdi bu? Şunu şöyle değerli yerlere katalım. En şeyime devam edeyim. <laughs> Öyle. Evet, bitti bitiyor. Yok öyle olmuyor. Tamamdır. Şurayı da şöyle yapsak biraz. Şunu bir... Oha. Neyse, kır baba kır baba. Şöyle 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 şöyle. Birazcık yaptık. Uyuyayım ilk önce. Sonra devam ederiz. Arkadaşlar eğer buraya kadar izlediyseniz <laughs> beğeni atıp yorum atmayı unutmayın. Yok, abone olup like atıp yor-, yorum atmayı unutmayınız. Şöyle kıralım. Şöyle kıralım bir. He lan, ben burayı niye açık yaptım ki? Yok, kapalı yaptım ki. Neyse kapalı dursun hadi şimdi. Buraya çit lazım ya. Çit şimdi yaparım. Ne çıkmış bakayım şöyle. Bir demir blok. Bir tane de demir blok. Bakın çok güzel gidiyor. Suyumuz bitmiş, sarı olmuş. O yüzden bize su lazım. Su niye lazım? Hani o ısınıyor ya arkadaşlar. Çok gerçekçi yapmışlar. Patladı mıydı her şey ortaya, her şey gider biter. Evet burada.
Alalım alalım alalım. Şöyle gidelim. Ananı satayım. Şarteller gitti. Neyse. Şunlara yeterince su verdik mi? Su getirin biraz daha. Tamamdır. Biraz daha getirim arkadaşlar. Yeşil oldu. Onun mavi olması lazım normalde. Hadi ya. Şunu bir mavi yapsak güzel olur. Tamam, ona yeter ya bence. Kalk baba. Tamam, yeter buna. Şimdi şartelimizi katalım. Niye çalışmıyor? Şuraya katayım. Yakıt var. Biraz soğusun bakayım. Hadi ya. Arkadaşlar niye çalışmıyor acaba? Heh. Tamamdır. Çalışıyor arkadaşlar. Şimdi biraz yemek yiyelim. Biraz daha odun kıralım demiştik. En son çit yapacaktık. Onu da bundan kırsak da olur. Hadi.
Tamamdır. Şimdi bir gidelim. Birazcık çit yapalım. Şu deliklerden de ben artık şeye girerim, madene. Şöyle biraz aç şunu. Buna yeter. Odun burada mıydı? Evet, odun buraydı. Şunları katalım. Tamamdır. Çit lazım bize. Öyle katalım. Aldık, yeter bu çit. Bir dakika, kapı yapacağız. Böyle yapıyoruz. Dört tane. İki kapı ediyor. Bir kapı daha. Dört kapı lazım bize normal. Ya. Heh. Şimdi şeyimizi yapalım. Ben domuz getiremem. Niye mi? Çünkü avucum yok, bir şeyim yok. Avucu bulursam getiririm. Zaten ilk önce meşale lazım. Ha, var zaten. Zaten ilk önce bize şey lazım. Yani ilk önce hemen şey katmayacağım. Koyulmuş, cartmış, çırpmış. Öyle getirelim. Şöyle de ayıralım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç. Ayrımcılık yapmayalım. dörde dört olsun. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört. Nasıl yapacağız? Şunu biraz da ileri getirseydik iyi olurdu. Ama ben nasıl yapacağımızı biliyorum. Yapalım böyle şimdi.
Şurayı kıralım. Şurayı tekrardan kıralım. Buraya bir kapı. Buraya da bir kapı. Buraya bir kapı. Buraya da bir kapı. Çok akıllıyım ya. Şuralara şöyle yapsak. Bence bunu buraya yapmamamız lazım aynen. Bunu buraya yapmamız lazım. Şöyle. Tamamdır. Şöyle şöyle şöyle. Tamam. Çiftliğimizi yaptık. Şimdi tarlamızı yapıyoruz. Hemen onun için de şöyle bir şey yapalım. Evet. Şöyle. Ta tamam mı? Şimdi şöyle şöyle yapsak. Tarlayı nereye yapalım? Buraya mı? Buraya mı? Bence de buraya. Ama buranın neresine? Buraya mı, oraya mı? Bence buraya yapalım. Şöyle, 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 şöyle. Niye böyle yapıyorum? Bu eski sürüm olduğu için canavarlar zıplayabiliyor böyle. Buraya gerektiği zaman şey yapacağım. İlk önce bir su, iki tane su alalım. Şu, buraya yaptık.
Bugünlerde ruhumda bir hur var. Yani yerlerine. Şuraya da aynısını yapalım. Bir uyuyalım. Bu arada buraları çok güzel yapıyorum. İyi olmuş bayağı. Bu akşamki yayında da bayağı iyi yapacağım. Arada artık bir destek çıksanız. Abone sayımız hiç yok. Öyle. Tamam oldu ya. Buna da gerek yok. Kalsın burada. Biraz tohum toplamak lazım. dokuz tohum olmuş. İyi iyi. Ver hadi. Bence bizim evin önündeki tohumlardan alak. Çünkü ben evin önünü böyle olmasını sevmiyorum. on beş tane olmuş. Hadi biraz çıksın ya. yirmi bir tane yeter. Tamam. Çapamızı alalım. Hemen sadece şu yol hariç bazı yerler var. Oralar hariç her yeri yapacağım. Öyle gideriz. Aynen dediğim gibi buralar hariç her yeri yapacağım. Öyle. Ama yetmeyecek bu kadar tohum. Biraz daha yapacağım, alacağım. Şuradan şöyle yaparsam.
Hadi. Bir de arkadaşlar öteki bölüm hem maden makinesi çalışırken hem de maden doğacak bize otomatik. Ve bu arada ben madeni insem daha da fazla şeye toplardım. Neyse. Şuralardan alak biraz. Hadi bakalım. Ciddi misin? Hiç mi çıkmadı? Hah. Sonunda çıkmaya başladı. Al şunları. Neyse. Tamamlanmıştır inşallah. Şöyle biraz gidelim. Hadi. Yok. Ben tamamlanana kadar savaşacağım. Üç tane değil. Üç tane daha lazım. Hadi bundan çıkaya. Bundan. Bundan. Heh, çıktı sonunda. Ne? Tarlamızı da yaptık. Çiftliğimizi de yaptık. Her şeyimizi yaptık. Bir kapısı kaldı bunun. Ona da, onu da yaparız. Şeyleri alalım. Zaten bir demir var. Başka bir şey yok. Patlamasın ya bunlar. Böyle kovayı alalım bir. Hep buna, buna altı tane katayım. Sonra ona da altı tane katarım. Bu da sonu zaten. Sıcaklık niye inmiyor ya?
Şöyle şuna katalım. Hatta biraz durdurarım ya. Bir bakayım. Sıcaklık iniyor şimdi. İniyor yavaş yavaş artık. Evet, bence dur bakayım ya. Şuraya katalım. Oha, bende o kadar toprak var mı? Varsa ben niye buraya katayım? Çok iyi kattım ama. Oğlum M yaptım lan yanlışlıkla. Mustafa. M A. Oha lan. Şöyle çapayla. Oha, M A. Yanlışlıkla M A yaptım. Mustafa. Baş harfinden son harfim. Bakın orada da maden varmış. O zaman burada bitirelim. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın.